Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, bugün kongrenin ikinci gününde Sensemore firmasının yanında Anıl Bey bizleri karşıladı. Anıl Bey, e, kongreye hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
E, Anıl Bey, bize e, kendinizden ve firmanızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ben Anıl Ulusoy, e, makine mühendisiyim. üç yıldır Sensemore'da çalışıyorum. E, Sensemore'da ürün müdürü olarak görev alıyorum. Sensemore'da biz uçtan uca bakım teknolojileri geliştiriyoruz. Daha çok odak noktamız kestirimci bakım. Sensörden, e, yazılımdan donanıma ve hizmete teknoloji geliştiriyoruz aslında. Yapay zeka destekli yazılımımız sayesinde makineler arızalanmadan iki ila dört ay öncesinde müşterilerimizi bilgilendiriyoruz. Bu makine arızalanabilir, gerekli bakım aksiyonlarını almanız gerekiyor şeklinde.
E, çok güzel. Peki e, kongrenin sizin için öneminden bahsedebilir misiniz bize?
Kongre bizim için çok değerli çünkü Anadolu tarafında kestirimci bakım bilinirliğinin e, uygulanmasında çok faydalı oldu bu tarafta. Biz Marmara bölgesinde, yerimiz İstanbul'da, o tarafta e, ölçeklendik fakat Anadolu tarafında bu bilinirliği sağlamak, bizi burada kendimizi gösterebilmek adına çok değerli bir çalışma olmuş. Tebrik ederim sizleri de.
E, peki kongre nasıl geçiyor? Memnun musunuz?
Gayet hareketli. Bugün özellikle daha fazla bir talep, ilgi odağı oluyor. Yoğun bir ilgi var. Ee, güzel gidiyor.
Çok teşekkürler Anıl Bey.